Açtım. O önde sen başlat videomu haydi.
Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz Hacer'in kanalına. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Kimseye dert verip de dermanlar aratmasın canlar. Vallahi biz de çok şükür iyiyiz arkadaşlar.
Sen yaptığını şunun içine koy istersen temiz yani sen.
Ben şöyle köfte çöreği yapıyorum. Hacer çekmiş robotta. <clears throat> Baharatlarını kattım. Hacer biz buna yumurta kırdık mıydık?
Robot da değil.
Yumurta kırmadık he.
Ona ne gerek de yumurta kırması sen kotesine kır.
Ben kırardım. He. Aman geçti gayrı, neyse kırmayalım.
<laughs> Nurcan komşudan robot başlığı istedim arkadaşlar. Onunkiyle çektik. Vallahi yediyse çok şey derdi.
Yo kes göğsüne çabuk dövülüyor.
Keserine. Hı.
Vallahi göğsüne beş dakika şey diyor. Dövüyor. Önceden robot mu vardı arkadaşlar? Keserinden doğuyorduk.
Bir tane büyük.
Kırmızı eti he.
He. <clears throat> Biz bugün Hacergil'e geldik arkadaşlar. Çoluğuna, çocuğuna, canlar. Şöyle köfte çöreği yapıyor. Buyurun gelin hep beraber köfte çöreği yiyelim.
Büyük alıyor ama. Küçük küçük al da hepimize giysin.
Yo büyük değil. Yeter yavrum.
Öyle alırsan o üç tane de kaldırırız.
<laughs> Yok bayağı var köfte çöreği.
<laughs>
Anam koca bileyim, görmüyor musun?
Bilgileyen var da Şahin var, Duran var, Ramazan var.
Şöyle biraz küçük alayım o zaman.
Ee, küçük al.
Ben hep büyük alırım ya.
Siz kendinize göre yapıyorsunuz da ondan.
<laughs>
Şurada büyük tavamız var. Onu çıkaralım, onun içinde kızartalım. Çay demleyeyim mi?
Demlersen demle. Koy da yavaş yavaş şurada kaynasın.
Şuradan koyma çelinge.
Sen getir ben yıkayayım içine dışını Medine. Sen de bunu yapa dur. Allah.
Altına su çekeyim mi?
Sen onun altına oradan kaynar su çekmedik.
Şöyle biraz kaseyle bana su verirler.
Tamam. Şey, surayı niye böyle açtınız ya?
Ne bileyim Medine sermiş batmasın sağa sol diye. Evimizin barkımızın işlerini gördük arkadaşlar. Dün ben de halı yıkadıydım.
Vallahi götürsene şu benim mutfağın halısını da yıkardın.
Niye senin ellerin kırık mı oturuyor? <laughs>
Benim mutfağın halısı da yıkanacak arkadaşlar. Vallahi kirlendi bayağı da.
Şu mu?
Artık şu bir ayda atlatalım da.
Şunu koy.
Halı.
Beyaz, beyaz olduğunda çabuk kirleniyor arkadaşlar.
Hmm. Komple halıcıya vereyim.
Ben ona baktıkça kinikirim, baktıkça kinikirim vallahi. Dün de hava pek güzeldi arkadaşlar. Balkona attım antrenin halısıyla salonun halısı.
Senin yıkayacak yer var.
<clears throat>
Ben nerede yıkayayım? Şurada ışıklarda mı yıkayayım?
Sen de çatıya çıkar. <laughs> Çatıda yıka. Aşağıda şey vardı yıkanacak yer aslında.
Orayı kaldırdılar, kırdılar ya.
Aşağıda koca beton vardı arkadaşlar. Beton attılardı halı yıkayalım diye. Oraya kırmışlar, atmışlar.
Yapamadım bunu Hacer'in.
Dur ben geliyorum.
Halbuki nasıl iyi olurdu vallahi.
Şimdi toprağın, çamurun içinde halı yıkayacağım. O zaman ne anladın da aynı.
Aslında belediye başkanına deseler Hacer oraya gir atar.
Kim yıkayacak kız?
Nasıl kim yıkayacak?
Ben yarın veririm halıcıya komple evin halısını.
Vallahi ben hiç bilmem arkadaşlar halıcıya halı. Kendi elimle yıkarım. Ben halı yıkamayı seviyorum.
Halı yıkamasını gerçekten ben de çok severim de yerim yok işte. Mesela ben yukarı taraftayken çadırları sererdim, onun üstünde yıkardım.
Nerede?
Şuydu, Arpapların evinde oturduğumda yolda. Geri bir yandan yıkıyorum, bir yandan çamur altından milli ama.
Şey, çadırın altında.
He yolda, he. Şimdi mesela beton olmuş olsa iyi olur.
Beton işte aşağıda iyi oluyordu.
O da yok.
<clears throat> Önceden bu aşağıdaki su koca suyudu. Her şeyi yıkıyordu. Halı, yoğun.
Böyle kanal değildi, koca bir karı değil.
He.
Benim iyi geldiğinde.
Önceden bu suda portakal atarlardı, elma atarlardı. Yukarıda Neşet emmi. <laughs> Biz de buradan tutardık. <laughs> Vallahi ben Melisa kadardım arkadaşlar. Neşet emmi diye şey vardı önceden.
Manavcı.
Manavcı vardı. Bizim de aklımız irmezdi. Yukarıdan elma, portakal, ondan sonra mandalina, her şeyi atardı.
Şu anki pastanenin yeri oraydı.
He işte çürük neydi değildi. Şimdi su böyle kötü akmazdı. Tertemiz akardı. Yukarıdan atardı arkadaşlar, kasalarına dokerdi. Biz de buradan tutardık. Ondan sonra çocuk, çoluk çocuk otururduk, hep yerdik. <laughs> Vallahi.
O zaman hiçbir şey alma imkanı yoktu ki. Vardı da yoktu.
Ya alınırdı da yani o zaman böyle gibi tatlı değil olmazdı. Çocuk gibi çoluğun çocuğuyla hep bir araya toplanırdık. Yeter, ben, Songül. Vallahi bir yerdik, oturduk, bir yerdik. Nasıl da tatlı olurdu.
Tulumpayı bilir misin sen? Tulumpadan su çektin mi hiç?
Yok.
Şöyle bastırın bastırın su çıkar.
Ha şeyim vardı, Abdüldaim'in vardı. Onlar çekerdi.
Ha oradan.
Sen de mi orada gördün?
Yo orada görmedim. Bizim mahallede vardı. Çeşmelere gittim herkes sırayla oradan doldurur gelirdi.
<laughs>
Tulumpa.
Şimdi her şey çıktı. Mesela kaç çeşit şey hazırlıyor arkadaşlar, yiyecek, içecek.
Ama ağzında da olmayınca.
Yok, ağzının tadı değil.
Yok ağzın.
Mesela çocuklar var ya. Çocuklar yine ağzını şey diyorlar. Ben bunu yemem, ben şunu yemem. Çeşit çok da.
Önceden çeşit bir idi. Kapışı verirdim biterdi. Tadın damağında kalırdı. Ben böyle bir taraftan turşu getireyim alayım birkaç Karışık turşu.
Vallahi bizim o jalapeno turşusu hep bitti.
He.
Vallahi. Zaten çok kurmadıydım ben. Altı mı kavanoz?
Güzelmiş Hacer'in bu.
Altı kavanoz mu beş kavanoz mu ne kurduydum?
Bakayım da varsa birkaç şişe getireyim de götür git.
Niye siz yemiyor musunuz?
İyi yok da yani varsa birkaç şişe getireyim götür bir tane.
Bir tane getir de götüreyim o zaman.
Gidin mi lan cipsiye?
Volkan çok sevdi Hacer onu.
Benimki de zehirle zembelek.
Benim sen çok bayatını almışsın. Benimki biraz tazeydi.
Şöyle şöyleydi benim aldıklarım.
Benimki tazeydi. De ondan acısı pek yoktu arkadaşlar.
Ama acı olmayınca da yemeği yok ki.
De acısı vardı da öyle pek deli acısı yoktu.
Benimki vallahi tam deli acı.
He.
<laughs> Adam öldürüyor.
Biz de acıyı pek severik vallahi. Volkan'la ben durmadan yedik. Acısız bir şey yiyemezdik arkadaşlar. <clears throat> Mete sen de tavaya koy kuzum. Bir taraftan da kızart bunu.
Olur.
Fırına sürdün mü çekildi ya?
Sürdüm bakayım ben.
Hadi bak Ceylan prensesim. Medine bugün şalvar giydi abileri ablaları. Şalvar Medine'ye pek yakışıyor. Medine Melisa da diyor, bana da diyor. Şalvar dik anne diyor. <clears throat> Ben şöyle çöreklerimi yaptım canlar. Şunu da yapmaya devam edeyim. Medine de bunları kızartsın. Ondan sonra görüşürüz. Ayhan Azat bırak da onu şarjda olsun oğlum.
Başlattım.
Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Aslan Medine. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi biz bugün köfte çöreği yapıyoruz. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Çatal elini yakan öyle. Çatal al istersen.
Yanmaz yanmaz.
Vallahi ben ablamdan çok
Esnaf mı?
Vallahi yanmaz.
konuşuyorum da bana öyle diyen kimse yok.
<laughs> Sen de aslansın kızım. Sen vallahi hem de aynı tospik gibisin. <laughs> Şu sinimizi de götür. Yardım edeyim mi yenge diyor. Şeye, o sinimizi götür masamızı. Neyse arkadaşlar Medine kızartmayı yapsın. Ben de turşularımızı neyim hazırlayayım. Bolca bir yiyelim.
Turşularım da iyi duruyor.
Ben turşuyu iyi kurarım. Az kurarım, öz kurarım. Ben evin içine turşuyla doldurmam.
O lafını da bana mı da? <laughs> Beni bir turşuyla doldurdun mu?
Niye? Yo, annem de dolduruyor. Vallahi bak. Saniye olsun ama siz yiyorsunuz. Bizim evde yiyen yok.
Biz hep yedik vallahi turşuları.
He.
He.
Vallahi iyi. Şu sostan bak kırk şişe mi o yok tövbe yirmi sekiz mi yirmi dokuz mu şişe yaptıydım. Daha o kadar yiyemedik.
Ben on, on kavanoz mu on üç kavanoz mu ne yaptım?
Geçen vallahi bu kadar turşu da şeye verdim. Mustafa'nın arkadaşına. Ertesi günü gelmiş bir dua ediyor. Vallahi yenge diyor turşularım bir acıymış bir acıymış diyor. Hep yedim diyor vallahi.
He. <laughs>
Sen gideydin ben yine veririm sana dedim. Ben salata turşumu da çok koymadım. Bakın iki patlak vurdum.
Tek iki parça.
Tek iki patlak.
Niye?
Birini şimdiye kadar yedik, birisini daha açmadım. Aç açılacak. Çok yemiyorlar ki. Benim evde turşuyu seven çocuk yok.
Ben,
Ben hiç sevmedim.
bizim evde <clears throat> dört bidon mu ne kaldı turşu?
Ben de kara lahanayı çok severim. Hani doğrayayım da yapıyorum ya.
Siz çok yiyorsunuz.
Anne, yine turşu kuracak mı?
Hı. Ne zaman?
Yarın sabahına başlayacak kurmaya.
Hı, kuracak mı?
Yazın kurulur turşu.
O iliğini de annem verdi.
Ama bitti turşu.
Hangisini?
Şu çiğ köfte iliğini. Bir gün de çiğ köfte yoğuralım.
Olur.
Bunları sen mi yaptın?
Hı hı.
Ellerimi bir yıkayayım.
Güzel olmuş.
Her şeyi bol bol amaç yapacağım. Dış gözü karanlık. Çıkıp da
Karanlık da o kadar da acayip turşu kurmanın anlamı yok ya.
çıkıp da komşulardan şey mi toplayayım turşu?
Bu da dayımın pijamaya benziyor şu rengi.
Hı. Bana bir tabak turşu verin diye.
Al kızım şunu da götür git.
Bugün verirler, yarın da laf ederler. Avradım biri bir elime tabak alayım da turşumu pişireyim.
Ya kimseye turşuya gitmem. Kurduğumda bize yetiyor.
Fazla kurutma kızım. Altını açardım biraz.
Açık açık iyi.
Hani kısık gibi yanıyor.
Şuna bak hele buz gibi turşu şu yanda evdeydi ya.
Hiç eriyip ne etmemiş iyi.
Hı hı. Turşularım hiç erimez benim.
Benimki de hiç erimez. Ben de böyle kurarım arkadaşlar. Vallahi kavanoza bir kurdum. Nasıl güzel olmuş. Hacer videonda niye karanlık çıkıyor?
Geçen sizin evde de karanlık çıkmışmış. Biraz aşağıya e.
Ay Allah şöyle aydınlat. Şöyle aydınlat.
Dayım bile ayırdın mı Hacer'in diye?
Beş altı tane ayırdım.
Yeter mi?
Yeter ya. Gitmezse gelirlerse üstüne yerler. Domates de dilimleyelim mi? Gerek yok. Vallahi.
Fırındaki çekirdeği unutmayın.
Hele şu fırında açınca diye karıştırma diş Melisa.
Pasta çörek neyim yapmadım. Kek neyim çırpmadım.
Ama kepçe neydi atam utanıyor.
Vallahi.
Bana karıştırmayın da karıştırayım bari.
Neyi?
Al. Dün de annemgile gittim. Geldiğim dördüdü. Makine gelmiş. Makineye de kuramamışlar.
Getirdiler mi makineyi?
Getirdiler makineye de kuramamışlar. Annem bir bağırıyor telefonda bana.
Niye?
Bunların getirdiği nasıl makine, gel buraya carı. Vardım, makine iyi kuramamışlar. Annem çok stresli. Hemen her şey oluversin diyor. Hemen. Hemen her şey de olmuyor.
Mediş Hoca sen mi kapattın?
Hı hı. Bitti mi? Nasıl hızlı kavurdun kız?
Kabul.
<laughs>
Video açıyor mu?
Dur şurada koyun şekeri vardı, onu bindirelim oğlum bana. Kapıyı ört.
Nerede?
Şu çekmeceleri. Merhaba değerli takipçilerim. Biz yedik, içtik, çekeceğimizi çekledik. Sıra geldi Türk kahvesine. Şöyle bir Türk kahvesi yapayım dedim arkadaşlar. Bir. Yine aldığım cezvemini. Şeye koysana, şuraya masamızın üzerine koy.
Altı tane yap.
Sen de varsın ya, sen içmeyeceksin mi?
Ayhan'a da mı yapıyorsun?
Şimdi annesinin çiğsini alır. Acı olmasın arkadaşlar. Hı? Deneyelim bakalım cezvemizi. Ben birkaç kere yaptım arkadaşlar aslında kendime de. Ekran karşısında hiç yapmadım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sen bir şunları al oğlum, şuraya koy. Ne alacağım? Su var mı?
Su.
<laughs> Dillerine koyuyor onları.
Yerler nerede?
Ha, ora illerimle.
Şekerin yeri de şurada. Değil mi şekerin yeri?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi fincanlarımı hazırladım.
Ne yani?
Hangisi oğlum? Köfte çöreği.
İçinde ne?
Göğüs.
İçinde köfte içinde yoğurt mu?
Hı?
İçindeki ne diyorsun? İçinde beyaz bir şey var mı?
O şey, derisi o.
Gerisi mi?
Hı hı.
Bir altta bir tane daha var. O da mı bundan?
O daha pişmedi. Onu da akşama pişireyim diye koydum oraya. Şunlar da şurada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Amanı. Acıktıysan bir şeyler hazırla da ye.
Canım istemiyor ya.
Niye?
Ne bileyim. Kapalı mı bu?
Bunun kapağı olur mu? Yavru ceylanım.
Ne içeride unuttum. Şey bir şey
Dur. Ne içeride unuttun?
Ne diyorsun? Açık bıraktım içeride unuttum. Köpürdü köpürdü geçti.
Onu unutmayacaksın, onu unutmayacaksın. O kaynadı mı çekeceksin. Bak gördün mü? Köpürüşünü. Sen niye geziniyorsun ya? Böyle geçen köfte yapıyordum arkadaşlar. Robotun pat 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 dedi. Nasıl yandı. Ödüm pedeleğim sıktı. Herhalde dedim öleceğim.
Duran bana şuradan bir yemek kaşığı bir de oğlum şeysini bir alayım. Kopuğunu almaya gerek var mı ki? Normal kendi dokarken çıkıyor mu ki? Böyle bir tane de çıkıyordu ama öbürlerinde çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum.
Almayın bunu.
Hı?
Al.
Almayayım mı? <laughs>
Ya benimkine köpüklü.
Kendinkine köpüklü istiyorum, bizim köpüklü olmaz ne? İşte bak gördün mü? Aslan oğlum.
Tam piştiğini nereden aldım?
Az sonra kendisi pat diye atar.
O da makineden. Atmadı ki.
Atmaz. Dur. Köpüğünü alayım da bir diye kaynatacağım daha. Dur. Ha, senin elini yakacağım diye şeye damla diyorum altındaki taplasına.
Bir şey olmaz. Köpük mü bu şimdi?
Neye bırak elleme. Gördün mü?
Oh, sıcakmış. Hemen kaynayıverdi, ne ördü o?
Bu böyle oluyor. Sen gör şu içerideki masalarımızı ortaya getir de.
Evet, köpüğü bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Tam da geldi arkadaşlar. Hı.